Herkese merhaba değerli izleyenler. Bir Tarım Aktüel'le daha karşınızdayız ve bugün Ankara'dayız. Güleçyüz Çadır'ın konuğu olduk.
98 yılında çadır üretime başlandığı zaman müşterilerin ihtiyaçlarına göre, kurum ve kişilerin ihtiyaçlarına göre projeli çalışmalarla çok değişik ebatlarda, çok değişik amaçlarla, çok değişik ölçülerde çadır yapılar imal edilmeye başlanmış. Biz sipariş üzerine çalışmıyoruz. Özel siparişler üzerine çalışıyoruz. Bu modelden bir çadır istediğiniz zaman en geç 4 gün içinde bunu kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Mesela bu branda Alev Yürümez branda. Ve bu brandanın Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından akredite edilmiş bir laboratuvardan alınmış canlı yaşamına uygunluk belgesi var. Hayvanın akciğer rahatsızlığına yakalanma riski çok düşüyor. İç kısmı da dış kısmı da aynı oranda galvaniz kaplı olduğu zaman çadırın mukavemeti çok uzun yıllar hizmet verebiliyor.